Sevgili danışanlarım, gerek TikTok hesabımda gerek Instagram hesabımda Derya'nın bu fondöten mi fondöten mi deyip sormuşsunuz. Hayır, fondöten değil. Darphin Intral serisi, zaten Darphin'i bilmeyen yoktur. Aromaterapi ve fitoterapi üzerine son derece profesyonel bir markadır. VIP markadır. Geri dönüşümü, müşteri memnuniyeti çok yüksektir. Onun Intral serisi de çok kızarık ve hassas ciltlerin serisidir. Kızarıklığı örter, teskin edici, sakinleştirici, dinlendirici, daha doğrusu kızarıklığı tedavi eder. Ben buna vual projektör diyorum. Dikkat ederseniz vual projektör yazar. Vual bilirsiniz çok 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 ince örtücü demektir. Çok profesyonel konfeksiyoncular ya da kumaştan anlayanlar, stilistler bilir. Vual çok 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 ince bir örtücü diyelim. Projektör de ışıldak anlamına gelir. Vual projektör diyorum. Harika bir cilde ışıltı veren, nemlendiren, en hassas ciltlerin dahi kullanabildiği %100 mineral ışık yansıtıcı pigmentlerle oluşmuş harika bir güneş kremi arkadaşlar. İçerisinde ışık yansıtıcı pigmentler olduğu için o yüzden ışıldak diyorum. Projektör, ışıkta ışıldak. Yani bildiğimiz tinted renkli güneş kremleri değil. Hatta şöyle görebilirsiniz, şöyle koyayım mı diyeceğim. Bir deneyeyim. Yok, koyunca olmuyormuş. Son derece profesyonel bir ürün. Mineral ürünler bilirsiniz genelde böyle biraz kalın gelir, işte beyaz yoğurt gibi bir görüntü olur. Asla öyle bir şey içermiyor. Son derece ince, nefis bir kalkan, çevresel kirliliğe karşı mücadele ediyor. Yani egzozdan çıkan gazlar, sigara dumanı, klimadan çıkan gazlar, cildi yaşlandıran, lekeleyen, her türlü serbest radikallerle savaşan muhteşem bir güneş kremi arkadaşlar. Yani güneş kreminin ötesinde bir şey. Lütfen bu ürünle tanışın. Benim vual projektörümü bir deneyin lütfen. Asla renkli güneş kremlerine benzemez. Işık yansıtıcı pigmentlerden dolayı son derece ışıltı verir. Nemlendirici fondöten kullanmanıza gerek kalmaz. Çok memnun kalacağınız bir üründür. Hamileler dahil herkes kullanabilir. Kesinlikle tavsiye ederim. Üstelik bitkiseldir. Herkese sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.